Belki de dışsal faktörler bu gizemi çözebilmek için birer ipucu. Hayvanların kuzeye ya da güneye bakmalarının sebebi hava gibi daha basit bir şey olamaz mı?
Eğer biz kuzeyi kuzeyden gelen havayı daha soğuk yaparsak hayvanlar oraya arkalarını dönüyorlar.
Eğer hakim olan rüzgar kuzeyden geliyorsa inekler oradan uzaklaşıyor ve yüzlerini güneye dönüyor. Ve inekler ısı kaybını en aza indirmek için ve başka şeylere maruz kalmamak için daha fazla birbirlerine yaklaştıkları için hep beraber aynı yönde diziliyor gibi görünüyor.
Başka bir şey de eğer gerçekten soğuk bir günse ve güneş varsa inekler vücutlarının büyük kısmını güneşten faydalanacak şekilde konumlandırıyorlar.
Güneşin doğudan doğuyor ve batıdan batıyor olması ineklerin neden kuzeye veya güneye yüzlerini döndüklerini açıklıyor olabilir mi? Hynek bugünkü gibi kımıltısız günlerde dahi hayvanların bunu yapmaya devam ettiklerine inanıyor.
Deney iki.
Bobinlerden bir son derece güçlü.
Hynek'in ikinci denemesi birincisinden daha başarılı değil. İkinci deneydeki inekler manyetik alandaki herhangi bir değişime hiçbir tepki vermiyor.
Öyle görünüyor ki bu hayvanlar ağılın arka tarafındaki besleyiciye doğru hareket ediyorlar ve bu da her şeyi açıklıyor gibi.
Deney iki başarısız oldu. İnekler sürünün içinde olmayı tercih ediyor gibi görünüyor. Bu onların niçin kendilerini güneye veya doğuya doğru dizildiklerinin sebebi olabilir mi? Bu adam onların sürü davranışının manyetik kutba göre dizilmelerine katkı sağladığını düşünüyor.
Genel olarak sürü hayvanları, özellikle büyükbaş hayvanlar, grup içinde oldukça karmaşık sosyal yapılar sergiliyorlar. Eğer lider inek kesin bir yönü işaret ediyorsa ve bu yönde gidiyorsa, diğer hayvanların en azından büyük bir kısmı da muhtemelen bu istikamete yönelecektir.
Eğer lider yüzünü kuzeye dönerse sürünün geri kalanı da bunu yapacak. Ama Hynek inekler gibi sürü hayvanlarının da uzun mesafelere grup halinde gidebilmek için magnetoception'ın yardımını kullandığını düşünüyor.
Tek açıklama manyetik alan.
İki başarısızlıktan sonra hayvan bilimcinin teorisini ispatlamak için son şansı.
Şimdi manyetik alanı doksan derece doğuya kaydıralım. Ne olduğunu görelim.
Tamam, doğudasın.
Güzel bir başlangıç. İnek doğuya döndü.
Bu hayvanı biraz şaşırttı. Manyetik alanı güneye kaydırdı.
İnek mıknatısa tepki veriyor gibi görünüyor.
Evet, şimdi inek tekrar beklenen doğrultuda durdu.
Emin olmak için bir kez daha yapacaklar.
Tamam, batıdasın.
Bu deneyin başarılı olduğu anlamına mı geliyor?
Bu hayvanların değişen manyetik alan koşullarına tepki verdiğine dair kanıtlar gördüm.
Ama ineklerin gerçekten magnetoception olup olmadığını bulmak için daha fazla deneye ihtiyaç var. Eğer doğruysa dünyamızın başka bir gizemini daha çözebiliriz.